Tekrar merhaba. Bu dersimizde de elektriksel kuvvet yani Coulomb kuvveti ve elektriksel alan konularının soru çözümünü yapacağız. Birinci soruyla birlikte başlıyoruz. Şekil birdeki Q bir yükünün A noktasındaki eksi Q yüküne uyguladığı kuvvetin büyüklüğü F ise şekil ikideki Q iki yükünün B noktasındaki eksi Q yüküne uyguladığı kuvvetin büyüklüğü kaç F'tir? Şimdi Q bir pozitif, A yükü de negatif olduğuna göre artı eksiği çekecek. Yani sorunun bize verdiği F kuvveti sola doğru olacak şu şekilde. Bunun büyüklüğünü de hemen hesaplayalım. İlk soru olduğu için ben formülü şöyle çıkartayım buraya. F eşittir K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D kare formülünden yapacağız. Yani Coulomb sabiti çarpı yüklerin büyüklükleri bölü aradaki uzaklığın karesi. Yazalım sorunun bize verdiği F kuvvetini. F eşittir K çarpı birinci yük yerine Q yükünü yazıyorum. Burada katsayılarını yazacağım daha sade olsun diye. Yani artı Q yerine bir yazıyorum direkt. Daha sonra ikinci yük, ona da bir yazıyorum. İşaretleri yazmıyorum çünkü bu formül bir büyüklük formülüdür. Yön vermez. Bölü aradaki uzaklığın karesi, yani iki D'nin karesi. Burada da yine D'yi yazmayıp daha sade olsun diye ikinin karesini yazacağım. ikinin karesi dördü yazdım. Eşittir K bölü dört çıktı dikkat ederseniz sorunun bize verdiği F kuvveti. Şimdi bunu yazdık. Sırada istenene geldik. Şekil ikideki Q iki yükünün B noktasındaki eksi Q yüküne uyguladığı kuvvetin büyüklüğünü soruyor. Q iki negatif, B de negatif, eksi eksiği itecek, yani şu kuvvetin büyüklüğünü soruyor bize. Buna da F üssü diyelim isterseniz ve bir de F üssünü hesaplayalım. Aynı formülü kullanıyorum. F üssü eşittir K çarpı yükler eksi ikiye eksi bir. Sadece değerlerini yazıyorum. iki çarpı bir bölü aradaki uzaklığın karesi. O da bir D olduğu için birin karesi, yani direkt bir yazdım. Bakın buradan F üssü iki K çıktı. Dikkat ederseniz iki K, K bölü dördün tam sekiz katı. Dolayısıyla F üssü yerine biz sekiz F yazabiliriz büyüklük olarak. Daha net bir şekilde görmek istiyorsanız şöyle de yapabiliriz dilerseniz. Buradan K'yı yalnız bırakırsak dördü de şuraya çarpı olarak getirirsek K eşittir dört F olur. Onu da getirir şurada yazarsak F üssü eşittir iki K'ydı. Yani iki çarpı dört F oldu. O da sekiz F oldu. Cevabımız dolayısıyla E seçeneği. Şimdi bu bir büyüklük sorusu olduğu için şıklar hepsi pozitif. Ama yönle beraber soruyor olsaydı o zaman vektör olarak sorardı zaten, büyüklüğü demezdi. Şıklarda negatif olanları da görebilirdiniz. Yani hem artı sekiz hem de eksi sekizi görebilirdiniz. Öyle bir durumda bakın yönlere bakıyoruz. Sorunun bize verdiği F kuvveti sola doğru, bizden istediği F üssü kuvveti sağa doğru olduğu için biz şıklarda eksi sekiz varsa eksi sekizi işaretleyecektik. Çünkü vektörlerde negatif işaret ters yön anlamına gelir.
İkinci soru. Yüksüz özdeş iletken X Y küreleri şekildeki gibi yalıtkan iplerle tavana yan yana asılıyken elektrikle yüklü bir cisim önce X daha sonra Y cismine dokundurulup uzaklaştırılıyor. Buna göre son durumda verilen niceliklerden hangileri eşit büyüklükte olur? Evet, X ve Y küreleri başlangıçta yüksüzlermiş. Daha sonra yüklü bir cisim gelip bunlara dokunduruluyormuş. Örneğin şuradan gelip buna bir pozitif yüklü cisim dokunduralım. Hatta yükünün büyüklüğü de artı dört Q olsun. Çünkü iki kere paylaşacaklar birazdan. Artı dört Q'yu öncelikle X cismiyle paylaşacaklar toplam yükü. Dolayısıyla şu kırmızı cismin yükü bir miktar azalacak. Hatta özdeş gibi kabul edip değer de verebiliriz. Bu artı iki Q oldu. Yarıçapları eşit gibi düşünürsek X'in yükü de artı iki Q oldu. Daha sonra bu artı iki Q'luk cisim gidip bir de Y cismine dokunduruluyormuş şurada. Bunlar da bu sefer artı iki Q'yu paylaşacaklar. Artı Q artı Q şeklinde paylaşmış olacaklar. Şimdi son durum şöyle oldu bakın. X cismi artı iki Q yüklü, Y cismi de artı Q yüklü. Dolayısıyla her ikisi de aynı cins yüklü olduğu için birbirlerini itecekler ve şöyle bir görünüm oluşacak. Şimdi öncüllere bakalım. Son durumda cisimlerin elektrik yükleri eşit büyüklükte olur mu? Hayır, artı ikiye artı bir dedik. Birinci öncül yanlış oldu. İkinci öncül cisimlerin birbirine uyguladıkları elektriksel kuvvetler. Şimdi elektriksel kuvvet F eşittir K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D kare, bu tek bir formüldü. İkisinin birbirine uyguladığı formül. Yani yükü çok olanın az olan uyguladığı kuvvet daha fazla, az olanın çok olan uyguladığı kuvvet daha az diye ayrı iki tane formül yok. Birbirine uyguladıkları kuvvet formülü var. Hatta bunlar etki tepki çiftidir. Yani büyüklük olarak eşit, yön olarak zıttır. X'in Y'ye uyguladığı kuvvet sağa doğru F kadarsa Y'nin X'e uyguladığı kuvvet de sola doğru F kadar olacak. Yani büyüklükleri eşit olacak bu kuvvetlerin. Dolayısıyla ikinci öncül doğru oldu. Üçüncü öncül iplerin düşeyle yaptığı açılar. Şimdi iplerin düşeyle yaptığı açılar konu anlatımı videosunda da bunun şeklini detaylı bir şekilde çizmiştim. Şuna bağlı. Cisimlerin yükleriyle hiçbir alakası yok. Çünkü cisimlerin yükleri ne olursa olsun şu F kuvvetleri eşit büyüklükte olacak dedik. Cisimlerin ağırlıklarına bakmamız lazım. X cisminin ağırlığını aşağı doğru G dersem özdeş cisimler oldukları için bakın şurada vermiş. Y cisminin ağırlığına da aşağı doğru G diyeceğim. Şunlar da büyüklük olarak eşit. E bunlar da eşit olduğuna göre demek ki o zaman açılar da eşit olacak. Yani şurası teta ise burası da teta kadar olacak. Örneğin X cismi daha ağır olsaydı bu sistem şöyle biraz daha aşağı doğru çekecekti. Şu açı daha küçük bir açı olacaktı. Ama bu soru için iplerin düşeyle yaptığı açılar da eşit büyüklükte. Dolayısıyla cevabım iki üç yani E seçeneği oldu. Üçüncü soru. Yükleri artı dokuz Q ve eksi Q olan noktasal K ve L cisimleri yatay düzlem üzerinde aralarında iki metre mesafe olacak şekilde konumlandırılmıştır. Noktasal ve yüklü üçüncü bir cisim K'dan kaç metre uzaklığa konulursa dengede kalır. Şimdi öncelikle cismi nereye koyacağımıza karar verelim. Cisim örneğin K'nın soluna koyarsak şöyle, yükü de artı Q olsun. Bunu büyük Q ile göstereyim ki şunlarla eşit Q'lar olmasın, ne olduğunu bilmiyoruz örneğin. Şimdi K cismi bu artı Q yüklü cismi itecek sola doğru şöyle.
L cismi zıt yüklü olduğu için artı Q yüklü cismi çekecek sağa doğru. Şöyle. Ama dikkat ederseniz K cisminin hem yük miktarı fazla hem de mesafesi kısa. O yüzden şu sola doğru olan kuvvet çok büyük olacak. Dolayısıyla bu cisim K'nın solunda dengede kalamaz. Cismi K ile L'nin arasında bir yere konumlandırırsak şöyle artı Q yüklü yeni cismimizi, üçüncü cismi yani. K cismi artıyı itecek, artılar artıyı iter şu şekilde. L cismi bu mavi cismi çekecek çünkü eksiler artıları çeker. E dolayısıyla bakın her iki kuvvet de aynı yöne doğru olduğu için burada da dengede kalma durumu yok. Mutlaka sağa doğru hareket edecektir burada. Bir de üçüncü bölgeye koyalım L'nin sağına. Şuraya bir yere koyarsak artı Q yüklü cismimizi ne olur? Bakın K cismi pozitif, mavi cisim de pozitif, artı artı itecek, yani şöyle bir kuvvet olacak. L cismi negatif, mavi cisim pozitif, bu eksi artıyı çekecek, o da şöyle bir kuvvet olacak. Peki büyüklükleri aynı olabilir mi? K'ya bakıyorum, yük miktarı fazla, aradaki uzaklık da fazla şurası. L'ye bakıyorum, yük miktarı az, aradaki uzaklık da az. E o zaman bu ikisinin eşit olma ihtimali var. Demek ki diyoruz cisim L'nin sağında şu üçüncü bölgede olacakmış. Şimdi buna göre denklemimizi yazıp soruyu çözelim. Şu K'nın artıya uyguladığı itme kuvvetine şuna F K diyorum. L'nin mavi kuvveti uyguladığı çekme kuvvetine de F L diyorum. Ve bunlar büyüklük olarak birbirine eşit olsun ki birbirini götürsünler, cisim de dengede kalsın. Dolayısıyla F K eşittir F L yazıyorum. F K kuvveti K çarpı Q bir yani dokuz çarpı Q ikiyi bilmiyorum, büyük Q yazmıştık, bölü aradaki uzaklığın karesi. iki metre şurada var. Şurayı bilmiyorum, buna da x diyeyim isterseniz. Aradaki uzaklık dolayısıyla iki artı x oldu. iki artı x'in karesi yazdım. Bir de F L'yi yazıyorum. K çarpı Q bir şu bir işaretini yazmıyoruz. Q iki şu bilmiyoruz, büyük Q bölü aradaki uzaklığın karesi, yani şu x'in karesini yazıyorum buraya da. Hemen K'ları ve büyük Q'ları atalım. Şimdi burada eğer parantezi açmaya kalkarsanız iş biraz zorlaşır. O yüzden hiç parantezi açmadan olduğu yerde her iki tarafın karekökünü alırsak daha rahat ederiz. Bakın her iki tarafın karekökünü alırsam sol tarafta dokuzun karekökü üç bölü iki artı x karenin karekökü parantez olduğu için direkt iki artı x kaldı. Eşittir. Sağ tarafta birin karekökü bir, karekökü x. Son derece sade bir denklem elde ettim. Bir kere içler dışlar çarpımı yapayım. iki artı x eşittir. X'e de üçü çarparsam üç x yaptı. X'leri bir tarafa topluyorum. iki x eşittir iki. O zaman x eşittir bir metre çıktı bakın. Şurası bir metreymiş. Soru bize K'dan kaç metre uzaklığa konulursa dengede kalır diyor. Bakın şıklarda bir de var. Buna düşmememiz gerekiyor. iki metre, bir metre daha toplam üç metre mesafeye konulursa o zaman cisim dengede kalırmış. Yani cevabım D seçeneği oldu.
Dördüncü soru, elektrikle yüklü X, Y kürelerinin oluşturdukları elektrik alan kuvvet çizgilerinin modeli şekildeki gibidir. D bir küçüktür D iki olduğuna göre X, Y yüklerinin büyüklükleri Q X, Q Y ile işaretleri için ne söylenebilir? Şimdi elektrik alan demek ilk soru olduğu için gene ben formülü çıkartayım şöyle. K çarpı Q bölü D kare demek. Yani Coulomb sabiti çarpı yük bölü aradaki uzaklığın karesi. Bu da kuvvet formülünde şurada Q bir çarpı Q iki vardı. Şu Q ikiyi artı bir yaparsanız zaten bu formülün aynısı oradan gelmiş oluyor. Şimdi tam şu O noktasına baktığımda O noktasından elektrik alan çizgisi geçmiyor. Bu bütün sistemde elektrik alanı sıfır olduğu tek nokta da O noktasıdır. Bakın X'in O noktasında oluşturduğu elektrik alanının yönü şu şekilde sağa doğrudur. Çünkü burada oklar hep dışarı doğru çıkıyor X'ten. Hatta buradan X'in pozitif olduğunu da söyleyebiliriz. Çünkü elektrik alan çizgileri artıdan dışarı, X'ten içeridir. Benzer şekilde Y'de de dışarıya doğru gidiyor. Demek ki Y de pozitif yüklü bir cisimmiş. Y'nin O'da oluşturduğu elektrik alan da şöyle Y'den dışarı doğru şu şekilde. Buradan hiç elektrik alan çizgisi geçmediğine göre bunlar da eşit büyüklükte olacak. Bakın D bir D ikiden büyük olduğuna göre demek ki şu X cismin yükü daha fazlaymış ki hem yükü büyük hem de aradaki uzak büyük olsun ve ikisi birbirini dengelesin. Her iki tarafta da E eşit olmuş olsun. Y'nin D'si de küçük, şurası yükü de küçük. Dolayısıyla her ikisinin birbirine eşit olma durumu var. Buradan Q X'in büyüklüğünün Q Y'den büyük olduğunu söyleyebiliriz. Bunu bir de şuradan söyleyebiliriz. Daha kolay bir yolu daha var. Eğer model düzgün çizildiyse, çizgiler orantılı bir şekilde çizildiyse elektrik alan çizgisinin sıklaştığı yerlerde elektrik alanın şiddetli olduğunu söyleyebiliriz. Demek ki şu soldaki yük daha büyük büyük. Şurada da elektrik alan çizgileri sık ama X'e göre daha az burada sıklık. Sol tarafta daha fazla elektrik alan çizgisi olduğuna göre sol taraftaki şu yükün daha şiddetli bir yük olduğunu söyleyebiliriz. Bize yüklerin büyüklükleri soruyordu. X'in Y'den büyük olduğunu söyledik. Alan çizgileri hep dışarı doğru gittiği için ve artıdan dışarı eksiden içeri olacağı için her ikisinin de artı olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı oldu bakın. Beşinci soru, elektrikle yüklü X Y iletken küreleri iplerle şekildeki gibi bağlandığında ip gerilimleri T bir T iki oluyor. T iki büyük T bir olup Y cisminin yük miktarı artırıldığında T bir ve T iki için ne söylenebilir? T bir dikkat ederseniz hem X hem Y cismini taşıyor. T iki ise sadece Y cismini taşıyor ama buna rağmen T ikinin T birden büyük olduğunu söylemiş şurada. Demek ki şu X ve Y cisimleri aynı yüklü ki bunlar birbirini itiyorlar. Dolayısıyla aradaki ipteki gerilme T ikiyi T birden daha büyük yapıyor. Örnek verecek olursak X pozitif yüklüyse Y de pozitif yüklüymüş özetle. Bir de şu sistemin geneline baktığımızda T bir X'i taşıyor. Yani G X artı Y'yi taşıyor. G Y. Başka da hiçbir şeyi taşımıyor. Çünkü yukarı doğru olan şu kuvvetle aşağı doğru olan şu kuvvet her zaman eşit büyüklükte olmak zorunda olduğu için ve zıt yönde olmak zorunda olduğu için birbirini götürüyor.
Dolayısıyla T bire sadece cisimlerin ağırlıkları kalıyor. Buna hatta şöyle bir örnek vermiştim hatırlarsanız konu anlatımını izleyenler için. Bir otomobilin içine oturup otomobili içeriden itmeye çalışırsak otomobili hareket ettiremeyiz. Çünkü bizim otomobile uyguladığımız kuvvetle otomobilin bize uyguladığı kuvvet eşit olur. İçeride birbirini götürür. Sonuçta otomobile hiçbir etkisi olmaz içerideki kuvvetin. İşte bu X ile Y'nin birbirine uyguladığı kuvvetin T bire hiçbir katkısı yok. Şimdi sorumuza dönelim. Y cisminin yük miktarı artırıldığında diyor. Y cisminin yük miktarı artarsa cisimlerin birbirine uyguladıkları Coulomb kuvvetleri artar. Yani itme kuvvetleri artar. Dolayısıyla şu vektörler büyüyeceği için şöyle biraz daha büyük çizelim. Aradaki şu T iki gerilmesi artar. T bir yalnızca cisimlerin ağırlıklarına bağlıydı. Cisimlerin ağırlıklarında herhangi bir değişiklik yapmadığımız için T bir değişmez. Cevabımız da değişmez, artar, yani C seçeneği olur. Bir diğer soru, elektrik yüklerinin işaretleri verilen özdeş küreler şekildeki gibi asıldığında iplerdeki gerilme kuvvetleri T bir, T iki, T üç olmaktadır. Buna göre T bir, T iki, T üç arasındaki ilişki nedir? Şimdi az önceki soruda da söylediğimiz gibi T bir sadece cisimlerin ağırlıklarına eşit. Bu kürelerin hepsi özdeş olduğu için her birinin ağırlığına G diyelim örneğin. O zaman T bir eşittir iki G olacak. Şu cisimlerin yüklü olup olmaması veya yük miktarlarıyla hiçbir bağlantısı yok. Benzer şekilde T üç de yalnızca cisimleri taşıyor. Yani T üçün de iki G olduğunu söyleyebilirim. Yani T bir eşittir T üç, onun değeri de iki G olacak bir kere. Sonra T ikiye baktığımda T iki sadece G cismini taşıyor. Yani bir tane cisim taşıyor. Hatta eksiler eksileri iteceği için biraz da hafifliyor. O zaman şunu söyleyebilirim. T ikinin büyüklüğü bir kere G'den kesinlikle küçük olacak. Çünkü aşağıdan gelen Coulomb kuvveti yukarı doğru cismi ittirip bir miktar hafifletiyor. E o zaman bakın sonuç çıktı. T bir ve T üç eşit ve T ikiden büyük olacaklar. Yani cevabım B seçeneği olacak. Bir kere daha tekrar edecek olursak şu yüklü cisimlerin birbirine uyguladıkları şu kuvvetler iç kuvvettir ve birbirini götürür. Benzer şekilde şurada artının eksiye uyguladığı çekme kuvveti, bunlar iç kuvvettir, yine birbirini götürür. Yukarıdaki ip gerilmesine hiçbir katkısı yoktur bunların. Yedinci soru. Bir elektron, bir proton ve bir nötron elektrik alanı içine giriyor. Bu parçacıklardan hangilerine elektriksel kuvvet etki eder? Şimdi bu konu bizim noktasal cisimlerin elektrik alanı olduğu için noktasal bir cisimden örnek vereyim. Şöyle pozitif yüklü bir cisim olsun. Bu cismin etrafında şöyle artılardan dışarı doğru bir elektrik alan oluşur. Ve elektrik alan sadece yüklü cisimlere etki eder. Elektron negatif, proton pozitif olduğu için bu ikisine etki eder. Nötron yüksüz olduğu için nötrona etki etmez. Ama isterseniz şöyle düşünebilirsiniz. Bu bilgiyi bilmesek bile biz elektrik alanının şu demek olduğunu biliyoruz. Elektrik alan demek Artı bir birimlik yüke etki eden kuvvet demek aynı zamanda. Yani ben şuraya yükü bir birim olan bir proton koyarsam proton pozitif yüklü olacağı için artı artı iter. Burada bir elektrik alan oluşur. Veya şuraya bir yere yükü eksi bir birim olan bir elektron koyarsam artı eksiği çeker. Burada da bir elektrik alan oluşur. Ama buraya bir nötron koyarsam nötronun yükü sıfır olduğu için elektrik alan oluşmaz. Daha doğrusu kuvvet oluşmaz. Zaten o kuvvet de elektrik alan demek oluyor. Bir birime etki eden kuvvetler elektrik alan olduğu için. Dolayısıyla elektron ve proton yüklü oldukları için elektrik alandan etkilenen parçacıklar oldu. Cevabım D seçeneği. Sekizinci soru, aralarında D kadar uzaklık bulunan yükleri şekildeki belirtilen R ve üç R yarıçaplı K ve L kürelerinin birbirine uyguladıkları elektriksel kuvvet F'dir. Küreler birbirine dokundurulup aralarındaki uzaklık iki katına çıkarılırsa birbirine uyguladıkları elektriksel kuvvet kaç F olur? Şimdi öncelikle sorunun bize verdiği F kuvveti neye eşitmiş yazalım. F eşittir K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D kareden yazacağım yine. K çarpı Q bir yerine eksi birin büyüklüğünü yazıyorum bir. Q iki yerine artı dokuzun büyüklüğünü yazıyorum dokuz bölü aradaki uzaklığın karesi bir D'nin karesi, ona da birin karesi yazıyorum şu şekilde. Dolayısıyla sorunun bize verdiği F kuvveti dokuz K çıktı. Şimdi şuradaki ikinci duruma bakalım. Küreler birbirine dokundurulup aralarındaki uzaklık da iki katına çıkartılıyormuş. Bir önceki konuya gidiyoruz. Dokunma ile elektriklenme. Ne oluyordu küreler? Toplam yükü yarıçaplarıyla orantılı bir şekilde paylaşıyorlardı. Toplam yükleri artı dokuz, eksi bir daha artı sekiz Q. Ve bu artı sekiz Q'yu yarıçaplarıyla orantılı paylaştıracağım. Yarıçaplar R ve üç R. Yani elimde toplam dört R var. dört R'yi artı sekiz Q'yu nasıl paylaştırırım? Her bir R'ye artı iki Q gidecek şekilde paylaştırırım. O zaman R yarıçaplı K küresinin yükü artı iki Q olacak. üç R yarıçaplı L küresinin yükü de artı altı Q olacak. Bu şekilde toplam yükü paylaştırmış olacağım. Yeni yükleri de şuraya yazıyorum. Artı iki Q artı altı Q aralarındaki uzaklık da iki katına çıktı. Yani iki D oldu. Şimdi bu durumda birbirlerine uyguladıkları kuvveti yazalım. F üssü eşittir K çarpı Q bir yerine artı iki yazıyorum. Q iki yerine altı yazıyorum. Bölü D kare yerine ikinin karesi dört yazıyorum. iki kere altı on iki, dörde böldüm üç K yaptı. Bakın ilk durumda F kuvveti dokuz K'ydı. F üssü üç K'ya düştü. Yani üçte birine düştü. O zaman F üssünün F bölü üç olduğunu söyleyebilirim. Cevabımız bir bölü üç F yani B şıkkı oldu. Bir diğer soru, elektrikle yüklü K ve L küreleri şekildeki gibi dengelendiğinde iplerdeki gerilme kuvvetleri T bir ve T iki oluyor. Alfa küçük beta olduğuna göre verilen yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur?
Şimdi bununla ilgili özelliğimizi hemen hatırlayalım. Zaten sorunun çözümü de oradan çıkar. Bu cisimler yüklü cisimler ve aynı cins yüklüler. Örneğin artı artı olsunlar. Çünkü birbirlerini itmişler. L'nin K'ya uyguladığı kuvvet sola doğru F ise K'nın L'ye uyguladığı kuvvet de sağa doğru F olacaktı. Bu kuvvetlerin birbirine her zaman eşit büyüklükte ve zıt yönde olduklarını söylemiştik. Daha sonra K küresinin aşağı doğru ağırlığı var. Buna G K diyelim. Bir de L küresinin aşağı doğru ağırlığı var. Buna da G L diyelim. Alfa açısı beta'dan daha küçük olduğuna göre, e, F'ler aynı olduğuna göre demek ki şu G K daha büyükmüş ki bu sistemi şöyle şu tarafa doğru biraz daha yaklaştırmış. O zaman bu şekilden biz şunu anlayabiliriz. G K büyüktür G L. Başka bir ifadeyle kütleleri M K büyük M L de yazabilirdik. Şimdi öncüllere bakalım. Kürelerin birbirlerine uyguladıkları elektriksel kuvvetlerin büyüklükleri eşittir. Bu her zaman geçerli zaten. Kural bu. Eşit büyüklükte ve zıt yöndedir her zaman. İkincisi T bir ip gerilme kuvveti T iki ip gerilme kuvvetinden büyüktür. Şimdi bakıyorum F kuvvetleri aynı. Birinin ağırlığı diğerinden büyük. O zaman şu sol taraftaki bileşke kuvvet tabii ki büyük olacak. Yani T bir T ikiye göre daha büyük olmuş olacak. İkinci öncül kesinlikle doğru. Üçüncü öncül K cisminin yük miktarı L'ninkinden büyüktür. Şimdi cisimlerin yük miktarları farklı bile olsa birbirlerine uyguladıkları kuvvetler eşit büyüklükte ve zıt yöndedir. O zaman bu kesinlikle doğru değil. Cevabımız bir iki yani D seçeneği oldu. onuncu soru, yalıtılmış yatay düzlem üzerine sabitlenmiş K, L ve M kürelerinin yükleri ve konumları şekildeki gibidir. L küresinin K'ya uyguladığı elektriksel kuvvet F olduğuna göre L küresine etkileyen elektriksel kuvvetin bileşkesi kaç F'tir? Ve bu sefer dikkat ederseniz soruda vektör işaretleri var. Yani yöne de dikkat edeceğiz. O yüzden sonuçlar hem artı hem eksi şeklinde. Şimdi öncelikle sorunun bize verdiği şu F kuvvetinin ne olduğunu bir yazalım. L küresinin K'ya uyguladığı kuvvet. L küresi K'yı iter çünkü her ikisi de pozitif yüklü. Şu kuvvet F kuvveti. Büyüklüğünü de yazalım. F eşittir K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D kare yazacağım. Q bir yerine artı iki Q'nun katsayısını yazıyorum. Sadece iki. Q iki yerine artı Q'nun katsayısını yazıyorum. bir bölü aradaki uzaklığın karesi iki D'nin karesi dört D kare yapar. Yani dört yazdım kısaca. Dolayısıyla sorunun bize verdiği F kuvvetinin büyüklüğü K bölü ikiymiş şu iki ile dördü sadeleştirirsek. İstenen de L küresini etki eden elektriksel kuvvetin bileşkesi. Şimdi L'nin K'ya uyguladığı kuvvetin büyüklüğü K bölü iki kadarsa K'nın L'ye uyguladığı kuvvetin büyüklüğü de K bölü iki olacak ve yönü zıt olacak, yani sağa doğru olacak. Bu bir var elimde, F eşittir K bölü iki. Şununla aynı çünkü. Bir de M cismi L cismini çekecek çünkü her ikisi zıt yüklü. Biri eksi iki, biri artı bir. Bir de şöyle bir ikinci kuvvet olacak. Buna da isterseniz F M diyelim. F M'nin büyüklüğünü de şuradan bulalım. M'nin L'ye uyguladığı kuvvetin büyüklüğünü. K çarpı Q bir yerine artı Q'nun katsayısını yazıyorum bir. Q iki yerine eksi iki Q'nun katsayısını yazıyorum iki. Bölü aradaki uzaklığın karesi bir D'nin karesi. Ona da bir yazdım kısaca. Dolayısıyla F M iki K çıktı.
Bakın ben K bölü ikiye F demiştim. O zaman iki K dikkat ederseniz bunun dört katı olduğu için dört F olur. O zaman ben şu F M yerine dört F yazabilirim. L'yi etki eden bileşke kuvveti F cinsinden soruyor. Birincisi şu var elimde, sağa doğru F. Bir de sağa doğru dört F var. Yani toplam sağa doğru beş F oldu. Bakın dikkat ederseniz cevaba sağa doğru beş F dedim. Sorunun bize verdiği ilk baştaki F kuvveti sola doğruydu. Yönleri zıt olduğu için o zaman ben buna eksi beş F diyeceğim. Yani cevabım C seçeneği olacak. Çünkü vektörlerde negatif işaret zıt yön anlamına gelir. on birinci soru. Noktasal artı Q yükünün K noktasındaki elektrik alanı E K, L noktasındaki elektrik alanı E L'dir. Buna göre elektrik alanların büyüklükleri oranı E K bölü E L kaçtır? Elektrik alan K Q bölü D kareden hesaplanıyordu. Hemen hesaplayalım. E K'dan başlıyorum. Artı yüklü cismin K noktasında oluşturduğu elektrik alan sola doğru olacak. Çünkü elektrik alan artıdan dışarıdır. Şöyle. L noktasında oluşturduğu elektrik alan da sağa doğru olacak. Yine artıdan dışarı. Buna da E L diyorum. Başka bir ifadeyle eğer bu yönleri karıştırıyorsanız şuraya artı bir birimlik bir yük koyun. Artı artıyı iter, yani sola doğru. Benzer şekilde şuraya da artı bir birimlik bir yük koyarsanız artı artıyı iter sağa doğru. Yönü bu şekilde de tespit edebilirsiniz. Zaten bu bir büyüklük sorusu. Yönlerin önemi yok ama yine de doğru göstermek açısından faydası olur. Şimdi E K'dan başlıyorum. K çarpı Q yerine cismin yükünü yazıyorum. D kare yerine de aradaki uzaklığın karesini yazıyorum. Yani D kare. Bu sefer katsayısını yazmayalım. Direkt kendisini yazalım. Tam olsun. Dolayısıyla E K K Q bölü D kare oldu. Şimdi bir de L noktasını yazalım. E L eşittir K çarpı yükümüz aynı Q. Sadece uzaklığımız değişti. Aradaki uzaklığın karesi iki D'nin karesi, yani dört D kare oldu. E K bölü E L'yi yazacak olursak birinciyi aynen yazıyorum. K çarpı Q bölü D kare. İkinciyi de ters çevirip çarpacağım. Yani dört D kareyi yukarı yazıyorum. K Q'yu aşağıya yazıyorum bu sefer. Bakın K'lar gitti. Q'lar gitti. D kareler gitti. Elimde sadece dört kaldı. Dolayısıyla E K bölü E L oranı dört, yani E şıkkı doğru cevap. on ikinci soru. Q bir ve Q iki yüklerinin elektrik alan çizgileri şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Bakalım birinci öncül Q bir yükü pozitif, Q iki yükü negatiftir. Elektrik alan çizgileri artıdan dışarı, eksiden içeri doğrudur ve her zaman yönü de artıdan eksiye doğrudur dolayısıyla. Bakın dikkat ederseniz artıdan dışarı çizdim, eksiden içeri çizdim. İki yük birden varsa da o zaman artıdan eksiye doğrudur. O zaman Q birin artı yüklü, Q ikinin de eksi yüklü olduğunu söyleyebilirim. Çünkü elektrik alan çizgileri artıdan çıkmış, eksiye doğru gitmiş. Dolayısıyla birinci öncül doğru. İkinci öncül Q bir ve Q iki yüklerin büyüklükleri eşittir. Şimdi büyüklükleri anlamanın bir yolu elektrik alan çizgilerinin sıklığıydı. Q birin etrafındaki elektrik alan çizgileri bakın daha sık ama Q ikinin etrafındaki çizgiler daha seyrek. O zaman demek ki Q birin yük büyüklüğü Q ikiden fazlaymış.
Şunu söyleyebiliriz. Yani ikinci öncül yanlış oldu. Üçüncü öncül yüklerin orta noktasındaki elektrik alan sıfırdır. Yüklerin orta noktasına bakıyorum, zaten kabak gibi burada bir elektrik alan vektörü var. Bir yerde elektrik alan sıfır olması için orada bileşke vektörün çizilmemesi lazım. Elektrik alan nasıl sıfır olabilir? Bakın şöyle bir durumda ancak sıfır olabilir. Yani aynı cins yükler vardır. Burada her ikisi de dışarı doğru olduğu için artı yüklü. İkisinin O noktasında oluşturdukları elektrik alanı dışarı doğru olduğu için birbirini götürür. Ancak böyle bir durumda tek bir noktada elektrik alan sıfır olur. Ama burada elektrik alan var, hatta vektörü bile var. Dolayısıyla bu yanlış oldu. Bakın çizilmese bile mesela şu noktada elektrik alan vardır. Yani bu çizgileri temsili çizgiler olduğu için aslında aralarından da çizgi geçiyor şu şekilde elektrik alan çizgisi. Çünkü elektrik alanın etki alanı sonsuzdur. Elektrik alanın sıfır olma durumu sadece şu şekilde ikisinin birbirini nötrlediği durumlarda geçerlidir. Yani bu soru için doğru cevap yalnız bir oldu. A şıkkı oldu. Evet, elektriksel kuvvet ve alanla ilgili hemen hemen tüm soru tiplerini göstermeye çalıştım size. İnşallah işinize yarar, faydası olmuştur sizin için. Anlamadığınız noktaları aşağıya yazın, onları da netleştirelim. Yine bu videoyla ilgili yorumlarınızı da aşağıya bekliyorum. Tekrar görüşebilmek ümidiyle.